Tepebaşı S K ileyiz bu hafta. Güzel bir mücadele oynadınız. Bulduğunuz şık gollerle rahat bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsun maç hakkında?
Ya kolay bir maçtı bizim açımızdan. Daha da bulabilirdik, daha fırsat bulabilirdik. Ama dün gerçekten ben çok zorlu bir maça çıktım. Aynı şekilde bir iki arkadaşım daha benimle beraber gerçekten çok zor bir maça çıktık. Onun yorgunluğu var. Onun haricinde Murat abiye geldiği için, Bayram abiye bize geldikleri için çok teşekkür ederim. Bugün bize yardımcı oldular. Özellikle maçı kazanmamda Murat abinin çok büyük katkısı var. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Rakibin ayağına sağlık. Lig yenilenmiş. İnşallah daha iyi yerlerde görürüz onları da. İnşallah iyi top oynarlar. Yani sessiz sakin bir lig geçirmek umuduyla onlar açısından da.
Gerçekten güzel maçtı. Rakip takım da iyiydi. Maçı biz kontrol ettik açıkçası. İstediğimiz zaman gol atardık, istediğimiz zaman beklerdik. Güzel maçtı. Ünsal kardeşim her zaman çağırırsa geliriz yani, sıkıntı yok. Bugün bir tank vuruşu yaptık. Tank golünü de attık. Hayırladık bugün. Güzel goller de attık. Daha da atabilirdik. Arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Emircan, Mizan olsun, Bayram'ın olsun. Çok iyi mücadele ettik. Güzel de oynadık. Karşı takıma da teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum diğer maçlarında. Teşekkür
Biz de teşekkür ediyoruz. Tepebaşı S K Lig'in geri kalanında başarılar diliyoruz.
ederim.